Rivals oynayacağız. Yine Roblox gibi çok enteresan, güzel, güzelimsi bir oyun. Yani hemen bir başlayalım abi. Çok noobum. Çok çok noobum. 30 seviyeyim. Neyse abi, biz burada yarışırız. <clears throat> Şimdi biz bu şuraya gidelim. Oo, birisi varmış lan burada. Telefonla oynuyordu. Neden girmedi? <laughs> Abi şaka mı yapıyorsun? Neden girmedi? Bir dakika. Bunun şaka olması gerek. Neden girmedi? Abi işte gir. Lan girsene. Heh, girdi. Bak buradan şunu, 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 şunu seçtik. Ha, oyna bak. Ve arkadaşlar o proluğumu size göstereceğim. Yani arkadaşlar biraz botum. Yani söylemesi ayıp. Biraz botum. Lütfen bak bana gülmeyin. Lütfen biraz botum. 30 seviyeyim yani. Yani 30 seviyeden arkadaşlar ne beklersiniz ki? Abi lan çıksana. Hoppa. Gel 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 gel. Bak, abileri de vuramıyorum ya. Abiler var lan burada. Bir dakika, abiler nerede? Ya, abileri arayacağım. Abiler. Ya, üstteler abiler. Lan bak bir tane abi gördüm orada. Ne yapıyorlar orada? Lan zıplayıcı varmış. Hoppa zıpladım. Abi neredesin? Aa, abi orada. Lan bana sıkmaya çalışıyor. Ben sana sıkarım oğlum. Ha, sıkamıyor. Neden diye sormayın. O adam arkadaşlar öldürdü. Biz de bunu öldürürüz lan. Abi vuramadık. Bir dakika. Uy 70'ten vurduk abim. Uy bir tane 70'ten vurduk ve uy 150'den. İyisin abim. İyisin. Oha yuh. Şöyle zıpla abim. Ve şat diye. Tut de tut. Abi elimde arkadaşlar benim bıçak var. Neden elimde bıçak yok benim abi? Benim neden elimde bıçak yok onu anlamıyorum ya. Şimdi arkadaşlar ben elimde bıçak... Heh, geldi abim bıçağım. Şöyle geldi. Hadi bakalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Hadi. Hadi geldim abi. Tut tut. Tut. Arkadaşlar ben VS'ye geleceğim. VS. VS'ye kim gelir abim? Abi VS'ye kim gelir? Abi VS var burada. VS. Nasıl? Ah geldi birisi.
Yok, görmedim. Lan birisi VS atsın. Lan VS VS'ye geliyor. Nasıl? Nasıl? AWP? Ha, geldi. 74 seviyelik. Arena tabii ki de abi. Arena olmazsa olmazı ya abi. Arena seçin ya. Arena tabii ki de arena. Şimdi başladık. Şöyle tabancamı da seçtim abim. Hadi 3, 2, 1 dedik, başladık. Hadi bakalım. Short. Vur abi, vur. Lan vursana. Abi vurmuyor. Vallahi vurmuyor. Abi telefon kasıyor. Abi telefon değil bu. Abi bu telefon değil arkadaşlar. Bu kasmış telefon. Abi vurmuyor ki. Ne oluyor? Arkadaşlar, siz olanı görüyorsunuz. Bana haklı olun arkadaşlar. Abi ne oluyor ya? Bomba atalım hiç olmazsa. Attım abim bombanı. Hoppa, patladı. Şöyle. Orada. Hadi. Abi vurmuyor. Hadi. Arkasından geçtim ben onun. Arkasından. Abi vurmuyor. Arkadaşlar, siz zaten olup biteni görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar, siz olup biteni görüyorsunuz. Abi bu ne? <laughs> Abi şaka mı yapıyorsun sen? Abi tutturamıyorum. Tuttur tuttur oğlum. Abi tuttursana. Abi tuttur. Abi adamın hiç canı gitmedi abi. Abi ben noobum. Arkadaşlar sormayın, ben noobum. Ben vallahi noobum. Kaç dakika olmuş? Ha, 4 dakika. Ben noobum arkadaşlar. Söylemeyin. Ben noobum. Vallahi ben noobum. Haklıyım arkadaşlar size. Size haklıyım abim. Adam benimle gerçekten dalga geçiyor adam. Adam benimle dalga geçiyor abi. Adam benimle dalga geçiyor. Bak, max point'e geldik. Abi gerçekten dikkat olmaya. Bak dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Şurada bekleyeyim. Saklan saklan. Hayır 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 hayır. Hayır, korkuyor korkuyor. Korkuyor. Oh. Gel. Gel. Uy, tam headshot'tan. Gelir bence, öldürür. Ay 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 ay. Adamın canı gitmemiş. Abi adamın canı gitmemiş. Bak bak, televizyon kafa lan. Git lan buradan. Yapıyor bir de. Televizyon kafa. Git lan buradan. Mal ya. Vallahi mal. Şimdi kimle vs atalım abim? Hadi bakalım. Aa, senle atalım. Kaç? O 86 ya bayağı. Ben noob'larla istiyorum. Aa, noob var.
11. 11 arkadaşlar, ben 30'um, tabii ki de kazanırım onu. Abi git lütfen. Ah, gitti. Abi o 11. Bense arkadaşlar. Vallahi ben kazandım yani. Sorun yok benim. Vallahi bana sorun yok. Aa, burayı seçmiş lan bu. Abi 11 seviye ya abi. Abi kazanırız kazanırız arkadaşlar, korkmayın, ben bunu da kazanırım. Abi çok çabuk öleceğine eminim. Abi biraz bende kız kasıyor arkadaşlar. Ondan dolayı ölebilirim. Yani bana noob demeyin. Yani 11 seviyeyi de atlatamaz demeyin. Bak şu göz kulesinden abi noob zaten. Dediğim gibi <gasps> wow, noob çıktı burada. Öyle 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 sataşmayalım bize. Çataş. <gasps> Abi noob çık. Arkadaşlar benim sorunum yok. Sorum yok benim. Abi soru vermeyeceğim ben. Abi 11 seviye lan bu. Abi bak ağlayacağım ha. Abi gözüme taş mı girdi, ne oldu? Abi ağlayacağım ha. Bak bunu da kazanalım artık. Bak ağlıyorum. Bak ağlarım. Ağlarım o kadar. Ağlarım ha. Bak ağlarım o kadar. Kendimden giderim. Bak. Burada saklanacağım, ne olur ne olmaz. Abi. Arkadaşlar takipçilerim var ya. Tabii benim takipçilerim. Abi benle dalga geçiyor ya. Lütfen bak dalga geçmeyin. Bak o zaman aboneden çıkın ulan. Abi kandırıyorum, aboneden çıkmayın da benim aklım bu oyunda olmalı da ben neden size konuşuyorum da benim aklım oyunda olmalı. Şöyle bir hadi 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 hadi, hadi. Bak arkadaşlar bu son defa burada arkamdan vurmuştu arkadaşlar. Abi nerede bu? Abi zaman bitecek. Lan nerede bu? Abi nerede? Ha burada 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 burada. Burada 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 burada. Vur vur. Vur. Vursana oğlum. Oğlum vursana. Oğlum vursana, ne oluyor lan bu oyuna? Ya vursana. Oğlum vursana. Abi. Vallahi bu gitti. Arkadaşlar olup biteni görüyorsunuz siz. Ne oluyor lan burada bu? Vallahi ne oluyor abi? Adam. Gel vurayım abi. Ne oluyor? Vuruyorum, pataklıyorum.
Drive. Oyun bitti. Oyun bitti. Şaka gibi ya. Abi sen de bir sus lan. Giysiye bak. <laughs> Giysiye bak. Sen de öl lan oğlum burada. Bak ay lan. Oyun attı lan, oyun attı. O bir oyun çoktan başlamış ki. Ne? Oo, ben neden varım lan burada? Abi adamın interneti kesildi ya. <laughs> Abi adamın %100 ihtimalde olan interneti kesildi. Abi şu fotoğrafa bakar mısın? Pro işte ya. Adı gibi pro derken videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu 9 dakika çektiğimiz çok önemli. Evet, daha fazla video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Kazandık.